Herkese merhabalar. Serviks kanseri artık tarama ile önlenebilen kanserler arasında yerini almaktadır. Bugün rahim ağzı kanserinin %99.9'una Human Papilloma virüs dediğimiz HPV virüs enfeksiyonu yol açtığını biliyoruz. HPV ilk cinsel ilişkinin başlamasıyla bulaşır ve çoğu kadında bağışıklık sistemi tarafından 1-2 sene içinde kendiliğinden geriler. Ancak düşük bir oranda virüs yıllarca hayatta kalır. Özellikle yüksek risk HPV tiplerinin, yani HPV 16-18 varlığının önce prekanseröz lezyonlara sonra da invazif kansere neden olabilmektedir ve bu süreç 10 ila 30 sene arasında değişebilmektedir. Ülkemizde ulusal kanser tarama standartlarına göre kadınlarda ilk cinsel aktivitenin başladığı yaş dikkate alınarak 65 yaşına kadar 5 yılda bir HPV testi ile simir taramasıyla mutlaka kadınlar taranmalı. Pozitif çıkan olgular pap smear ile tekrar değerlendirilmelidir. HPV'nin yanı sıra diğer risk faktörleri olarak çok erken yaşta cinsel ilişkinin başlaması, düşük sosyoekonomik düzey varlığı, birden fazla cinsel partner varlığı ve sigara kullanımı da önemli risk faktörleri arasındadır. Korunmada ise günümüzde HPV'nin en çok kanser yapan tiplerine karşı, yani HPV 16-18'e karşı geliştirilen koruyuculuğu oldukça yüksek olan aşılar geliştirilmiştir. Dünya Sağlık Örgütü rahim ağzı kanserine karşı 9-13 yaşlarındaki kız çocuklarına aşı yapılmasını önermektedir. Bunun yanında simir testlerini düzenli bir şekilde yaptırmak korunmada çok önemlidir. Güvenli cinsel ilişki konusunda bilinçli olmak, sigara kullanmamak, sebze ve meyvelerden zengin sağlıklı beslenmek, düzenli egzersiz yapmak da serviks kanserinin de koruyucu olduğunu bildiğimiz faktörler arasındadır. Sağlıklı günler dilerim.